Aşk-ı Üveysi bir. Yazar Muharrem Karabay. Seslendiren Nurşat Bağlan. Bölüm on dokuz.
Vesena. Zikre başlamadan önce her insan gibi sınavlardan geçtim. Birçok şeyin eksikliğinden yakınıyordum. O eksikliği tamamlamak için namaza başlıyordum. Dünyalık yaşadığım sıkıntılar sürdükçe namazdan, insanlardan kaçıyordum. Oysa daha çok sarılmam gerekirdi. Ama diğer yandan da dualar ediyor, sürekli bir yol arıyordum. İbadeti bizi hiç bırakmayacak, Rabbimle yapacağım uzun bir sohbette aşkta arıyordum. Rabbim sen en doğrusunu bilir ve yaşatırsın. Bana yolunu emin kıl. Beni doğru yola ulaştır. Yanından ayırma diye her namazımın sonunda hem ağlıyor hem de dualar ediyordum. En sıkıntılı anlarımdan birinde aynı yerde çalıştığım üveys bir ablam var. O yanıma geldi. Senin bir sıkıntın mı var dedi. Şaşkındım. Zikri anlatmaya başladı. Daha önce birçok kez kalbiyle hissettiğini ama ayaklarının uğramadığını söyledi. Nasip o güneymiş. Ben de o güne kadar ettiğim duaları düşünüyor, bir hevesle anlattıklarını dinliyordum. Sanki dualarım kabul olmuştu. Rabbimin davetiydi bu dedim. O an yüreğimde saklı bir kuş vardı, kanatlandı ve uçtu. Hemen akşam olsa da zikri yapsam dedim. Bir an olsun şüphe etmedim. En güzel şahit Rabbimdir. Bir sabah uykudan Vesena diye uyandım. İstemsizce birkaç defa söyledim. Önce anlam veremedim, sürekli söyledim. Sonra öğrendim ki Rabbim bana bu lakabı koymuş, nasip etmiş. Şükürler olsun. Daha önceleri sabah namazlarına kalkamazdım. Şimdi kalkmasam bile uyandırıyor o alem. Bazen bir ses, bazen sessiz bir dokunuş ile uyanıyorum. Rabbin seni huzuruna çağırsın yeter ki. Kula düşen sadece şükür oluyor. Artık namazlarımı bir haz ve özlemle kılıyorum. Namazlarımı kaçıracağım diye ödüm kopuyor. Artık işlerimi kendime göre değil de kendimi namazlarıma göre ayarlıyorum. Kur'an-ı Kerim'in içindeyim sanki. Rabbimin bize sunduğu ayetler açılıyor. Kur'an'ın her cümlesinde Rabbimi arıyor, ona varıyorum. Bir gün yine evde yalnızım. Gece ışığında otururken Muharrem hocamızın sohbetlerini dinliyorum. Bir yerden şıkır şıkır ses geliyor ama anlam veremiyorum. Etrafıma da hiç bakmıyorum. Ben dikkat ettikçe daha çok hızlanıyorlar. Sonra dedim nereden geliyor bu ses? Etrafıma baktım. Avizedeki taşlar biz buradayız der gibi sallanıyorlar. İlk anda hissettirilen onlar Allah'ı zikrediyor oldu. Hayret ettim. Hem sohbeti dinledim hem de onları izledim. O an anladım ki sohbetteki inceliği, doğruluğu, bereketi, Allah'ı doğru anmanın ve zikretmenin güzelliğine eşlik ediyorlardı.
Evrendeki bütün canlılarda, hatta nesnelerde bazen kuş, bazen çiçek birçok kez Allah'ı zikrettiklerini duydum. Yaşatan Rabbime hamdolsun. Rüyamda ilk hocam Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri verildi. Geldi ve kulağıma ismini fısıldadı. Gece boyu kulaklarımda dolaştı adı. Öylece uyandım. Allah ondan razı olsun. Bir günde evde yalnızdım. Ailem şehir dışındaydı. Namazımı kıldım, zikrimi yaparken buram buram Misk Dağı'ndan gelen kokular aldım. Evde benden başka kimse yok ve o kokuyu duyabileceğim, alabileceğim başka hiçbir şey yoktu. O kadar güzeldi ki yaşatan Rabbime hamdolsun. Rabbim hem rüyamda hem gerçekte Hızır Aleyhisselam ile tanışmayı nasip etti. Rüyamda iş yerime geldi. Ak saçlı ve sakallıydı. Beyaz bir teni vardı. Başında bir hacı takkesi vardı. Sağa dönerek Allah'ın ve Resulünün selam ve bereketi üzerinize olsun dedi. Allah'ın Üveyslere selamı ile gelmişti. Bir kere daha bu yolun güzelliğini yaşatmıştı Rabbim. Uyandığım an dilimden şunlar dökülmüştü. Hızır Aleyhisselam geldi. Yüzü aklımdan hala çıkmıyor. Zahirde de ziyaret edeceği söylenmişti. Sevilir olmak, sevmek böyle bir şeydi. iki bin on dört yılında Üveyslerle yaptığımız Konya gezisinde tabir olarak dilenci bir bayan görmüştüm. Bana bir şey uzattı. Elindekini aldım. Ben de bir miktar para verdim. Onu gördüğümde sanki içimi biliyor gibi bana dua etmişti. Kelimesi kelimesine. Şaşırmıştım. Sanki içimi okuyordu. Gözlerimi ondan ayıramadım. Sanki benden başka kimse görmüyordu. Sonra kayboldu. Anlatılmaz bir sevgi doldu içime. O an hiçbir şey fark etmedim. Fark ettirilmemişti. Birkaç zaman sonra Hızır Aleyhisselam olduğu bildirildi. Yaşatan ve bildiren Allah'ıma şükürler olsun. Bu zikirle manevi hastalıklarım alındı. Masa başında çalıştığım için sırtımdaki ağrılar çok arttı ve omuriliğimde zedelenmeler olmaya başladı. Namazlarımda ve rüyamda sırtımı boynumdan aşağı doğru sıvazladılar. Sanki bir el sırtımdaki ağrıları alıyordu. Yine özel bir rahatsızlığım vardı. Rüyamda rahatsız olduğum bölgeye bir iğne batırdılar. Serum şeklindeki bir torbaya o enfeksiyonu çektiler ve sürekli başımda bekleyen birileri vardı. Benim başka bir rahatsızlığım daha varmış. Bugüne kadar böyle bir sıkıntım olduğunu da bilmiyordum. Öğretene hamdolsun. Meğer o rahatsızlığımı tetikleyen buymuş. Şimdi ise çok hamdolsun iyiyim. O ki verdiği her imtihanla beraber bir kolaylık sağlıyor. Yaptığımız ise sadece sabah akşam Allah'ı zikretmek. Yeter ki her şeyin ondan geldiğini ve ondan dileyeceğimizi bilelim. Fatiha'nın dördüncü ayetine sarılalım ve hayatımıza sokalım. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz.
Bunu bu zikirle idrak ediyordum. Daha evvel çevremde şunu yapmazsan böyle olur, bunlar günah gibi korku ve ön yargılarla dinimi doğru düzgün yaşayamıyordum. Ama ben bütün kusurlarımla da olsa Allah'a ibadet etmek istiyordum. Cehennemden korkumuza yaptığımız ibadetlerden, kırdığımız insanlardan, sevgiden yoksun ve kulaktan doğma bilgilerle yaşamaya çalışmışız hep. Cennete girmek kolay, cehenneme girmek zormuş dedim. Yüce Rabbim, sen ki her ayetinde ben merhametlilerin en merhametlisiyim demez misin? Günahınız denizin köpüğü kadar dahi olsa tövbe edin, tövbenizi kabul ederim demez misin? Sen kalplerdekini bilmez misin? Peki bizler niye bu kadar eminiz kendi nefsimizden? Oysa Allah'a koşulsuz ibadet etmek, zikretmek ne güzel. Kimi zaman uykudan bilmediğim ve daha önce hiç duymadığım kelamlarla uyanıyorum. Sonra araştırıyorum. Aldığım ilmi ilk elden yaşatıyor Rabbim. En son bir arkadaşımla tartıştığımda o kişinin söyledikleri beni çok etkilemişti. Daha sonra şu idraki yaşadım. Baktığımda o insanda kendi yansımamı gördüm. Rabbim, ben ne kötüymüşüm, bunları nasıl söyleyebilmişim dedim. Bu insan da Rabbin kuluydu. Bu söylediklerini ancak Rabbin izniyle söylediğini ve öğrenmem gerektiğini ve bizde bulunan her çirkinliğin öğretinin artık bu ruhta barınamayacağını gösteriyordu. Bunu daha önceleri asla idrak edemezdim. İnsanları sevmeyi, Allah için bakmayı, görmeyi öğrendikçe her anın, her dakikanın Rabbimle olması gerektiği, konuşmalarımız ve duyumlarımızda da Allah'ın sesine yaklaştıran kelamlar var ki bazen neden bunca şeyin bu kadar derinde yaşandığını görmeye başlıyorsunuz. Her gün yeniden doğuyor ve bir şeyler öğrenerek uyanıyoruz. İlim alıyoruz bu yolda. Bir sabah namaza erken kalkmıştım. Birden bir ses duydum. Dışarı bak dendi. Heyecanla camı açtım. Tam karşımda bana çok yakın ama devasa büyüklüğünde bir güneş duruyordu. Bu güneş inanılmaz derecede parlaktı. Göz anlatabilir ancak dilde çok zordu. Henüz sabahta olmamıştı. Bu güneş de neydi böyle dedim. Baka kaldım. Bir süre şaşkınlık yaşadım. İbadetlerim kalmasın diye namaza durdum ve zikrimi yaptım. Sonra izlemeye devam ederim dedim. Baktığımda güneş kaybolmuştu. Anlam vermeye çalıştım ancak sabah uyandığımda fark edebilmiştim bu güneşin batıdan doğduğunu. Babama sordum önce. Hiç batıdan güneş doğar mı dedi. Bana şaşkın şaşkın baktı. Kıyamet kopar, sen ne diyorsun dedi. Çok uzatmadım, tamam dedim, sustum. İnanması güçtü ama Rabbimin izniyle bunu yaşamıştım. Sonra öğrendim ki bu benim iman güneşimmiş. Ben ise hiçbir şeye layık olmadığımı düşünürken Rabbim bana böyle bir şey yaşatmıştı.
O günün gecesinde şu yazıya, her şeyin güzelliğinin onda toplandığına ulaşmıştım. Yaratılanı yaratandan ötürü seven, sevilen insana, Rabbimizin güzelliğini sözünde, özünde, hayatında taşıyan, yaşatan insana, hayatın güzelliği, yaşamın sevgisi, dünyanın sevgisiyle dönüşü, ayın ve güneşin sevgisiyle doğuşu ve bakışını, insanın insanı sevmesi, gönlündeki sevgisi, kalbinin güzelliğinin yüzünde, tatlı dilinde oluşu, yaşam ve hayatta beklenen, özlenen oluşu, dost arkadaş sevgisiyle sevilen olmak ne güzel. Allah'ın sevgisiyle sevilen, seven, kazanan gönül fethedenlere diye devam ediyordu. Gösteren Rabbime şükürler olsun. Zamanla halim değişiyordu. Birdik, birlik olduk. Diridik, dirlik olduk. Ne güzel öğütler aldım. Allah bir kulunu sevgisiyle alıkoymaz mı? Koyarmış. Yalnızlıkta her an onunla olmanın, onu andıkça Rabbine varacak, eksiklerini düşünecek zaman bırakırmış. Zikrin başlarından bu yana Rabbimin verdiği her lütfu düşünerek nasıl şükür edeceğimi bilemedim. Rabbimin bize vermediklerinden de bir lütuf olduğunu bilerek bekledim. Vermedikleri, beklettikleri gözle görülmeyebilir, duyulmayabilir, kalpte der, kalbe inermiş. İşte orada sabrı öğreniyorsun. Bir nizam, bir ikram daha, tefekkür etmeye bir sebep daha. Ne kadar şükrediyorsun. Yüce Mevlam bize halimiz, ahvalimiz ne olursa olsun susmanın da bir dili olduğunu yaşattı. Susmanın bir dili de beden diliymiş. Gözmüş, kulakmış, başını öne eğebilmekmiş. Sabrettiğinde duanı iyilikten yana saçabilmekmiş. Onun kudretiyle esir olunmak. En yücesi sensin ya Rabbim diyebilmekmiş dedirttiren Rabbime hamdolsun. Asıl kavuştuğun ve sarıldığın manevi huzurunmuş. Kalbi genişletmeyi, güç ve kudretin yalnız ondan geldiğini yaşamaya başlamakmış. Bizler ne büyük bir lütfun içindeyiz kardeşlerim. Daha önceleri zaman deyince aklıma sadece yarını geçirirken Veysel Karani zikriyle saniyelerin zamanı doldurduğunu, adım adım gidilen bir yol olduğunu, yağmurun, karın tek tek düşmesini, tek bir ruhun içine sığabildiğimizi, Allah'ın birliğine ve yüceliğine sığacakken ayrı şehirlerde, ayrı mevsimlerde, ayrı adımlarla ve kalplerle bütünleşen, tek bir amaç için çoğalan, Allah için yaşayan ve yaşatılan bir olana birlik için gidilmez mi? Bu yolda birliktelikle gidilirmiş. Çünkü o bize şah damarımızdan daha yakın. Yaşadığım bir olaydan bahsedeyim. Gün içinde yaptığım işlerimin sonunda bugün Allah için ne yaptın düşüncesiyle gün boyu susku, üzgünlük ve gariplik içindeydim.
Gece saatleri evime dönerken bulutlarda kocaman Arapça Allah yazıyordu. Ve yine Arapça yazılanlar içini dolduruyordu. Göz görüyor, Rabbim Allah'lasın, yalnız değilsin diyordu. Rabbimin güzelliğine bakın. O bizi yine bizden daha çok düşünüyor. Bir günde evde banka kartlarımı bulamadım ve aramaya başladım. Ama ben görmüyordum. Namazda söylenilen Rabbine güvenmiyor musun oldu. Bu ne demekti? Rabbim bize ona güvenmeyi öğretiyor. Bir tek onunla olalım diye bizi imtihan ediyor. Bakın yine yalnız değiliz. Yine o yüceler yücesi ol dedi ve oldu. Bize her imtihanımıza karşılık yüce rahmetiyle yüce huzurunda olduğumuzu, yolumuz ve gayretimizin, ruhumuzun Allah'la olduğunu, ona kavuşmalarımızda bizi dünyayı terk edip hak ile hak içinde sevgi ve bakileşmeye çağırıyor. Ve bu bana bundan da vardır bir hayır cevabını giden içinde, kalan içinde Allah'a bırakmayı öğretiyordu. Hamdolsun. Şükrümüz ona layık olabilmek bir tek onun kapısında beklemekte, dermanıyla dertli dolaşmaktaymış. Allah onun için onunla dolaşacak bahçelerde huşu ile kalpleri bu birlikten, bu yoldan ayırmasın. Bu zikrin Allah'ı ne kadar sevdirdiğini bizim sevincimizde göstermesi bize ve sizlere büyük bir hediye değil mi? Bunca şeyi buraya sığdırmak çok zor. Bir gün yine evde sessizce düşünürken Allah bizi kendine kul olarak yaratmışken gerçek kulluğa talip edecekmiş ki bu aciz kulunun sağ eline Allah mührünü vurdu. Elimin üstü yanık izi gibi kabarmış ve Allah yazıyordu. Ama elimde ne acı var ne bir his. Elif'i ayrı yazmıştı. Yaşatan ve bildiren Rabbimizin şanı ne yücedir. Zikrettiren ve bu yola tayin eden Allah'ım, şanlı Resulullah'ımız Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aşkın ve sevginin adı ve anahtarı iken, bizdeki sevgisizlik bu kadar çok iken, her daim bilir ve görür iken Allah bizleri hayreti ve lütuflarıyla kuşatıyor. Yaşattı ve gördük elhamdülillah. Bir kere Rabbim dedim, o da kulum dedi. Kapıyı açtı, kapıyı çalan da, açan da, içeri koyan da Rabbimizdir. Sadece ondan dilemekte niye geç kalalım ki? Allah niye yaşattıklarından uzak kalsın? Rabbim zengin, o gani niye zor gelsin? Bunları yaşamasam diyemem. Yaşatmasa ağıza dahi alamam. Yaşatan Rabbime şükrüm sonsuz. Alanda bir şey yok. Verenin şanı ne yüce. Ey canı kardeşlerim, affınız üzere döktüm dermanı derdime. Dert dediğim ki dermanı verenin güzelliğindendir. Artık yalnızlığıma şükürden başka bir şey koyamam. Yoksa nice olur benim halim.
Benim halimden sual edilmez. Benim halim sensizliktir, berzahtır, yokluktur halim. Sensiz kaybolmaktır. En güzelini verdin, tanıştırdın zikrinle. Huzurun en güzel bahçesine yerleştirdin. Merakımı arttırdın, okumayı sevdirdin, ilim verdin. Bilmediklerimi öğrettin. Aşk şarkılarında seni arar, seni anar oldum. Kim dediler aşkın, aşkın kendisi der oldum. Televizyon izleyemez oldum. İzlesem de seni arar oldum. Gülen de gülmez oldum. Ağlayan da zikrin oldum. El açtım, ayak direttim. Senin rızana kavuşabilmek için. Ağlatan da hal oldum. Kavga etsem susar oldum. Kavgalara eğildim, edenden sormaz oldum. Edene döndüm ağladım, özür eder oldum. Özrümü emin kılan yine sen oldun. Sever oldum düşmanı bile, dua eder oldum. Duamı eksik ederim diye üzülür oldum. Beklemek için dua ettim, beklettin. Sabrını sevdirdin, sabrın devamını bekler oldum. Korkmaz bir insan oldum. Bir tek sana layık olamamaktan korkar oldum. Seni anmadan geçirdiğim yıllar nasıl ezmiş ruhumu, nasıl hapis etmiş. Kolay değilmiş aşk dedikleri. Daha gafletten yeni uyandım. Yıldızları sevdiklerinde o aleme bakarken sadece sende görür oldum. Görmeden bakar oldum. Selam ettim, selam aldım. Verdiğin lütufları düşündükçe istemekten acizim. Hakkıyla sevmek nedir bilmezdim. Bilmeye başlar oldum. Bak işte yine yalnız bırakmadın. Bunu yazarken alnımdaki sağ damar seyiriyor. İhtilaç ederse alın sağda rızık, solda hayır haberdir. Belki bana kimi zaman deli diyorlardı. Belki de hasta. Nasıl olunmaz böyle deli? Nasıl olunmaz böyle hasta? Onu anlatmakta, Allah'ı anlatmakta keşke akıllı unutup daha çok ruha yönelebilsek. Yazımı şöyle bitireyim. Bu alem başka bir alem. Rabbim bu aciz kulunu hiç aklında yokken İstanbul yollarına düşürdü. Hiçbir ayarlama yapmadan bir anda gelişti her şey. Nasıl olduğunu bile anlamadan. Önce zahirde yapılan bir davet sanıyordum. Sadece bir şey vardı aklımda. Bu kitap için gayret göster. Daha önce İstanbul'a gitmekte zorlanan ben, bir kuş gibi İstanbul'a varmıştım. Vardığımda gideceğim yer yakın olduğu için servis olmazsa taksiyle gidecektim. Rabbim kardeşlerimi bekletmeden oraya varmayı nasip et dedim. Samandıra tesisleri çok karışıktı. Daha önce de hiç gitmemiştim. Araçların belirli bir güzergahı yok. Gelen aracın yeri belli bile değildi. Bir amca bana nereye gideceğimi sordu. Ben de söyledim. Ben de oralara yakın bir yere gideceğim dedi. Biraz konuştuk. Bana bilgi verdi. Bir sürü kişi servis bekliyordu ve zamanında gelmiyordu servisler. Kimisi bir saate yakındır bekliyor. Ben de beklerim diye düşünürken bir araç geldi. Adam siz nereye gideceksiniz dedi, söyledim. Bu araç gidiyor, binin hemen dedi.
Baktım araçta kimse yok. Bir tek şoför var. Bindim ama bir yandan da anlam veremiyorum. Araç benden başka kimseyi almadı. Şoför, kızım sen daha önce hiç İstanbul'a geldin mi dedi. Geldim ama buraları bilmiyorum amca dedim. Adamın yaşı elli beş altmış arasındaydı. Hani çalışabilecek bir yaşta da değildi. Gideceğim yeri söyledim. Bana bir şey sordu. Camlar açıktı. Rüzgarın ve aracın hızından sesini duymadığımı söyledim. Sonra ise pek konuşmadı. Beni söylediği zamandan daha erken otobüs yazıhanesine kadar getirdi. Ben hiçbir şey söylemeden sen burada ineceksin dedi. Sanki adamı daha önce tanıyormuşum gibi güveniyordum. Yalnız binmemize rağmen hiç korku da olmamıştı. Nasıl korunduğumuzu görüyor musunuz kardeşlerim? Bizi alıyorlar, ulaşacağımız yere kolayca ulaştırıyorlar. Biz istediğimiz için mi? Tabii ki hayır. Rabbimizin lütfuyla. O bildirdi, o aldı ve getirdi buralara kadar. Yaşatan Rabbimizin şanı ne yücedir. Bu kitap için önce manada Mavi Gülbağ ve Rüveyda Alya kardeşimin gördüğü rüyalar aynı oldu. Baktım ki aslında manada davet edilmişim. Bir amaç var evet ama Üveys Mavi Gülbağ ve Üveys Burak kardeşlerimizin evini açması, o samimi sıcaklığı ise bambaşkaydı. Rüveyda Alya Üveys'imin uzun yollardan aracındaki sıkıntıya kadar gelmesiyle birliğimiz artmıştı. Her işimiz sevgiyle buluşuyordu. Ve tabii ki Muharrem hocamızın, Can babamızın İzmir'den İstanbul'a annesini bırakıp gelmesi, her daim gösterdiği şefkatle bizlere en yakından destek oldu. Sevgisini üzerimizden hiç esirgemedi. Rabbim kardeşlerimden ve hocamdan her daim razı olsun. Ve Rabbin izniyle başladık çalışmaya. Bir hafta içinde sürekli hastalık ve birkaç olay yaşadım. Şeytan hiç boş durmadı. Hepimiz ayrı ayrı imtihan edildik. Sıkıntılardan geçtik. Ama bunlar hep daha güzeli içinmiş. Bizler öyle güzel bir şey yapıyorduk ki bunu hiçbir şeyin engelleyemeyeceğini Rabbim lütuflarıyla bizlere ayrı ayrı yaşatıyordu. Hocamın İstanbul'a geldiği gün Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini ziyarete gittik. Namazımızı kıldık. Hocam görüyor musunuz dedi. Şaşkınlıkla etrafa baktık. Gökyüzünde ve hocamın üzerinde melekleri gördük. Sonra baktık her yerdeler. Bir de baloncuk şeklinde nurlar yağıyordu üzerimize. Bunlar sadece birkaçıydı elbet. En güzeli kalplerimizi bir tek Allah için birleştiren Rabbimizin bu yolculukta belki bu dünyaya sığmayacak kadar sevgiyle bizleri buluşturdu ve birbirimize aşk ettirdi. Sevgimizle siz sevgililere katık ettik bu zamanı. Yüce Rabbim azı çok ederek o alemin kokularıyla onların ışığı, onların latif sevgilerini de üzerimizden hiç esirgemedi. Yaşatan Rabbimizin şanı ne yücedir.
Siz kardeşlerim yolu bilmeden yolculuk etmem demeyin. Yol ki sizi bulmuş ise yolu düşünmeyin. Çünkü yol da yolculuk da Allah'ındır. Biz ne isek aslında oyuz. Yüreğinizdeki avluyu boş bırakmayın kardeşlerim. Artık her bağ bahçe değil, her bahçe de bağ değilmiş. Bizim bağımız da bahçemiz de Allah denilmişse Allah istediği içindir. O ne güzel vekil, o ne güzel yardımcıdır. O ne büyük, o ne uludur ki onun yüce huzurunda olanlara selam olsun. Niye bir saniye olsun geçeyim sevdamdan? Niye bir saniye olsun geçelim Rabbin sevdasından? Bu bahçede oturup gülleri koklamak varken, Allah deyip bu huzuru ruha çekmek varken, sizler de gelin bu alemi seyreyleyin. Yaşayın ve görün inşallah.